Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Evet, olmadı biliyorum. Sıkıntı yok. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, bakalım. Bugün arkadaşlar
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
başlıktan da anlayacağınız üzere 320 gündür Zula oynamayan adamın 320 gün sonra Zula'ya karşı nasıl bir tepkisi olacak onu göreceksiniz. Rekabet modunda zaten ben size video çekmiştim. Onu da kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onunla ilgili bir videom vardı. Ulaşabilirsiniz dediğim gibi videoya. Onun dışında bugün ne yapıyoruz? Ölüm maçına gireceğim ilk önce bir. Bakalım oyunda ne gibi değişiklikler olmuş. Oyunda değişiklikler arkadaşlar. Mardin haritası gelmiş. Hatta Mardin haritasında oynayayım ilk başta çünkü merak ediyorum. Ben hiç oynamadım Mardin haritasında. Aynen abi. M4 A1'e artı 6 basalım. Mük. Mük ya mük. Daha ne olsun. Kayıp azaltıcım vardı. Onu seçtim. Bir de başarı arttırıcı seçeceğim abi. 10.000 ZP istiyor. Al abi, zaten para bok. 54.000 ZP'miz var.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
54.000 ZP'miz oldu abi. %15 arttırıcı aldım. Ya abi bir tane daha alayım çünkü bir adet daha uzatalım abi. Ya çünkü almak istiyorum ya, öyle söyleyeyim. Hani şey yapmak istiyorum. Açıkçası sadece bir kere evet.
Sen neredesin?
Zula'ya uzun zamandır girmemenin ya andaki kısmı da bu arkadaşlar.
Geri zekalı.
Ya korkan çocuğum olur ya, ne olacaksa olsun.
Ya dejavu oldum ya.
Zaten arkadaşlar ben fazla oynamayacağım bu oyunu. Zaten bir zaman sonra silerim. Bu videodan <laughs> sonra belki de silerim arkadaşlar, bilmiyorum. Öylesine bir gireyim dedim neler olmuş oyunda. Çünkü bayağı deli gibi oynadığım bir oyundu bir zamanlar benim. Artık bakalım neler başımıza gelecek. Ya hak bismillah diyerekten artı 6'yı basıyoruz. Basıyoruz değil mi? Basıyoruz. Basıyor muyuz? Basıyor muyuz? Basıyoruz. Canım benim, seni seviyorum.
Benim morali 0 0 0 0.
Abi varımı yoğumu yatırdım anasını satayım. Hala artı 6 basamadım ya.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Ona yanarım ya. Abi. Bak bu sefer oluyor, hissediyorum. Bak geliyor. Duyuyor musun?
Ya dedim sana yarrağımı yi.
Biraz daha uzun olsun ama çok az değil. Biraz daha uzun.
Tamam ulan yarrak dedim, iyi dedim, daha ne diyeyim sana.
Bak geliyor. Geliyor bak. Bak geliyor. Şu an geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor.
Çık lan çık.
Allah bela topunuzdan Allah belasını versin, ciddi söylüyorum ya.
Bela okuma bana burada.
Ya yapmıyorum, kurbanın olayım yapmıyorum ya. Ya vallahi yapmıyorum ya. Ben
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
de Eagle vardı. Eagle'ı basayım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Eagle'a ben basmış mıydım ya? Artı 3 yapabiliyorum Eagle'ı. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Gerek var mı sizce? Gerek yok. Ben şanssız, ben bahtsız bedeviyim arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Bahtsız bedeviyim.
Ulan bir şey mi yolunda gitmez ya? Neye elimi atsam taşa mı döner ya?
Ya hak bismillah diyerekten, gerçi bu maç bitiyordur. Bayağı oldu ya. Neyse. Mardin'e gidin. Bir kapıyı çalın. Ezberçime deyin.
Kim o?
Ezberçime.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bu arada Allah belanı oğlum, bir sakin olun lan.
Elini çek elini. Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum. Sakin olun.
Ya AUG var, bir de Desert Eagle'ım var abi. Şöyle gördüğünüz üzere kabus desenli. Ya sakin.
Ya ölmüş oğlum, yazık amına koyayım.
Öleceğimi biliyordum. Adam çok güçlü silah var. Orada uzaktan gördüm ve adam 73 level arkadaşlar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Adam yememiş içmemiş 73 levele oynamış. Çok güzel ya, mük gerçekten.
Biz buradayız.
Aa, arkaladı piç.
Ya sen ne biçim insansın?
Abi sen nereden çıktın? Hangi ara çıktın ya?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Abi adamın silahı güzel ha, bak bak bak.
Helal etmeyeyim.
Bak. Ama şeyi yok lan.
Hakan yavaş.
Oo bak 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 yaparız ha. Aa, öldüm ama. Çok güzel.
Adam öldü amına koyayım.
Abi keskin nişangah ayarlasaydım ya. İlk defa görüyor musun uzun zaman sonra?
Hadi öldün çık, öldün çık. Bu oyun benim, sen öldün çık.
Sakin, sakin, sakin. Güzel. Bunun silahı neymiş? MPT-76 bakarız. Değişik bir silah ama keskin nişangah ayarlasaydım arkadaşlar ya. Hiç iyi olmadı bu. İşte dayı sen
Sen öldün mü?
sakin ol bakayım.
Sen ne yavşak ne şerefsiz.
Kolum da böyle bu arada arkadaşlar. Fena bir şey severim kolumu ya.
Ananı ananı sikeyim.
Buradan geliyor.
Onları kim koydu?
Nasıl bir şeymiş. Tamam. Hadi be.
Yürü ulan, bokunu çıkardık. Öyle mi?
Kürtaj yapıyorlar.
Bak içeri aldırır, diline dikkat et. Hain! Vatan haini!
Sıkıntı yok. Çok eğlenecek. Çok eğlenecek. Anan çok eğlenemedik arkadaşlar. Çok eğlenemedik.
Ben de geri vites yok yani. Koyarım tekmeyi.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Bu nedir ya?
Gelme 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 gelme.
Tamam güzel aldık. Ne yapsak kârdır abi. Bu arada bombamı attım değil mi ben? Attım.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Ananı öldüm ölmedim be.
No, that's a lot of damage.
Vallahi ölmedim. Oğlum bu canla neler yapıyorum ya. Ama büyük ihtimal öleceğim gibi gözüküyor bu sefer. Abi 13 canla neler yapıyoruz bakalım. Buradan gelmezler değil mi lan? Orada yol var mı ki? Arkalayabiliyorlarmış.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Uuu, adamlar grup yaptı arkadaşlar. <laughs> Abi sakin olun da yani.
Beri bak beri beri.
Ana lan oğlum ne yapıyorsun ya? Dayı sen gel bakayım. Seni gördüm ben.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ya bak kaçma ama.
Bırakın lan beni ibneler.
Arkadaşlar biraz da eğlence modlarında oynayalım. Mesela yani az mermi tabanca diye bir eğlence modu var. Kartopu Savaşı'nı zaten bildiğimiz şeyler. Az mermi tabanca modu ben sevdim. Onu oynamak istiyorum. Bir kere bakmıştım öylesine ve. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Yani bir kere oynadım sadece ama zevkli bir şey. Size de tavsiye ederim abi. Ya Zula yapıyor ya. Ama arkadaşlar eskisi kadar Zula oyuncusu yok. Yani eskisi kadar Zula oyuncusu yok. Artık Valorant veya CSGO'ya başlıyor insanlar. Ben de Valorant'a son zamanlarda başladım. Kısmet olsa belki videolarını çekerim vesaire. Öyle ya. Bakalım. Dur bıçak ya dediğim gibi arkadaşlar.
Ya sen ne biçim insansın?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Fenasik Kerim.
Tamam.
Baba.
Allah aşkına bunaldım ama ha.
Ya hay ananı avradını. Çok şükür ya, öldürdüm.
Nice.
Headshot denemeye çalışıyorum da aga başarısız oluyorum ben. Abi bu arada sen ölmen lazım. 4 can ne?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
3 defa vurdum arkadaş. 3 defa lan, 4 can ne oğlum bak. Ya taş taş mı geçiyorsunuz benimle? Tövbe. Şurada.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ana senin mermi bitmedi mi hala ya? Ya o 4 kafayı yiyeceğim. 4 canda kalıp kalıp duruyorlar ya.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Gel lan. Aa ben buna vurdum.
Aha kafası yarıldı.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Burayı terk et.
Ya abi arkalama ya. Arkalama, kurbanın olayım. Sen ne şerefsiz yavşak bir adamsın. Ya. Abi herkeste mustura var ya. Beni bir kere bile MP7 ile öldüremediler ya. Bu kadar beceriksiz insanlarla. Ama abi bak dediğim gibi ben şunu hatırladım arkadaşlar. Ben Zula'yı neden bıraktım? Ben Zula'yı ya bırakma sebebini tekrar hatırladım. Bu maç bitsin tekrar bırakacağım Zula'yı.
Beyin bedava.
Yani <laughs> gerçekten bırakacağım yani.
Amına kodumun hayatı.
Sen ne yapıyorsun dayı? Sakin ol be. Ben öleceğim ki. Adam da kesin ustura bak. Ya bak diyorum işte ben boşuna bu oyunu bırakmadım. Parası olan yapıyor abi. Artı altı karambit basmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Para lazım, para.
İsyan ettim ya! Aa! Buradayım.
Yapacağım. Ana ne oldu? Adam ışınlandı lan. Adam oyundan mı çıktı?
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
O kadar hızlı nasıl gitti adam oraya?
Çok değişiksiniz hepiniz.
Hatta ben ne alacağım demiştim. Gümüş sandık açacağım demiştim. <clears throat> Açayım abi. Mesela 4900. Ben ne gerek? 20.000 kalıyor geri. Al abi bir tane gümüş sandık açalım. Aç abi. 7 günlük hızlı canlanma vermiş. Tamam. Bir tane daha açalım abi. Gümüş sandık var. Şey yapalım. Merak ettim ya, öylesine bir tane platin deste vermiş. Tamam abi. Ha, dur kullanalım abi, platin desteden neler çıkacak bakalım, merak ettim. Evet. Ha evet, bu deste bir bok çıkmadı, tebrikler. Günlük bir şey yapayım abi. Mesela bunu açayım, merak ettim hangi silah çıkacak. Elmas deste çıktı bir tane. Açalım mı? Ana iki tane açtım yanlışlıkla, olur. Oo güzel. Bir tane de Cytec verdi. Elmas desteği açalım abi. Cytec'imizi açalım. Ondan sonra merak ettim, öyle bir bakalım ya, dolanalım. Şeydir Glock 18 MP7'ye şey verdi, CX4'e şey verdi ya, anladım. Cytec kullanalım. Ben biraz da şuradan gideyim diyeceğim de öldüm anasını satayım.
Sakin oğlum ya, siz ne ayaksınız ya.
Siktim seni.
Yahu yuh. Adamlar çete abi, çete, şuna bak ya, kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Sonunda öldürdüm şerefsiz ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet arkadaşlar, benden de bugünlük bu kadar olsun. Artık yani yapacak bir şey yok. Zula gördüğünüz gibi salak saçma bir oyun. <laughs> Yani parası olan konuşuyor, parası olan oynuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Size tavsiyem kanser olmaya hiç gerek yok, oynamayın. Ben de zaten bunu sileceğim. <laughs> Gereksiz yani 320 gündür neden oynamadığımı umarım anlamışsınızdır. Benden de bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşçakalın.